Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün rotamızı Aydın, Didim, Hisar, Satur mevkine çevirdik ve 5+1 açık mutfaktan oluşan havuzlu, otoparklı, güzel bahçe alanları, veranda alanlarından oluşan muhteşem, harika konseptli bir villanın tanıtımı için geldik. Güzel bir lokasyonda bulunuyor. Hisar Satur mevkinde denize kuş bakışıyla 700 metre, yürüme mesafesini hesaplarsak 850 metrelik bir metreye hitap ediyor. Güzel bir konumda tekrardan dediğim gibi ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesinde güzel bir lokasyon, güzel bir mühit, güzel bir esen rüzgarıyla Meltem rüzgarını estiği bölge Hisar Satur mevkisi bu bölge ve güzel dış cepheden de gördüğünüz gibi harika konseptli bir villa. İçerisinde bulunduğum alan otopark alanı. İçerisinde rahatlıkla aracınızı park edebileceğiniz büyüklükte bir otopark alanı. Yavaş yavaş geldiğimizde bizi ön cephe alanında karşılayan gerçekten büyük bir havuz alanı karşılıyor. Ortalama 27 metrekarelik iç kullanım alanına sahip bir havuz alanı ve etrafında güzel veranda alanlarımız da bulunuyor. Şezlonglarınızı indirebileceğiniz yeterince fazla alanları zaten var. Böyle gördüğünüz gibi 27 metrekare bir havuz alanı. Çok büyük bir havuz alanı. Ortalama zaten şu an bu büyüklükte havuz inşa eden firmalar nadir bulunuyor. Bu firmamız bu özellikten kaçınmamış ve güzel bir havuz alanı inşa etmiş. Ön tarafta da güzel şezlong yerleri, veranda alanları mevcut. Villaya ait masanızı indirip veranda alanı olarak kullanacağınız alanınız da ayrı. Şezlong alanlarından biraz basamak yapıp yüksekte tutmuş, suyun gelip temas etme durumu söz konusu olmasın diye. Bahçe alanları görüyorsunuz. Bu bahçe alanı peyzaj düzenlemesi şu anki satış fiyatımızın içerisinde dahildir. Yani fiyatın içerisindedir. Havuz alanımızda siz gelmeden önce talep edip sahip olmak istediğinizde sahip olmadan önce talep edeceksiniz. Havuzun içerisi doldurup size öyle teslim edecek. Şu an doldurulmamasının sebebi ise havuzlar doldurulduğunda motor garantileri başladığından dolayı villalar 6 ay 7 ay satışta olup satılmadığı zaman bu sizin garantinizden düşüyor. Biz bu ayrıcalığı villa şu an sahibi bundan düşünülerek şunu yapmış. Villa satıldıktan sonra siz gelip içerisine yaşamadan önce talep edeceksiniz. Kendisi garantiyi başlatıp doldurup size o şekilde teslim edecek. Bu sizin için bir artıdır. Peyzaj düzenlemeleri de fiyata dahildir tekrardan. Bu da firma tarafından yapılıp size teslim edilecek. Bu villada çok artılar da var. Güzel artılar da bulunuyor. Böyle peyzaj düzenlemelerini görebiliyorsunuz. Bazı kişiler gelip hani şunu söylüyor. Ben içerisinde çim istemiyorum. Gelip çim istemediğiniz zaman şu şekilde size teslim edilebilir. Çim istediğiniz zaman peyzaj düzenlemesini o şekilde yapılıp size teslim edilecektir. Villa gerçekten çok büyük. İç kullanımı harika. Çok büyük oda alanları mevcut. Salon içerisi çok geniş. Yani bulunabilecek bütün genişlikler burada yapılmış ve büyük odalara sahip olacaksınız. En küçük odası 18 metrekare, en büyük odası ise 30 metrekarelik bir iç kullanım alanına sahip oda yapıları. Gerçekten güzel büyüklükte ve dış cepheden de gördüğünüz gibi 327 metrekare arsa içerisinde kurulmuş, denize 850 metre mesafede, yürüme mesafesinde havlunuzu alıp denize gidebileceksiniz. Çok güzel bir mühitte bulunuyor. İçeriye girdiğimizde Bizi geniş kullanışlı bir hol alanı karşılıyor giriş kısmında. Burada hemen sol tarafında bir vestiyer yapılacak. Bu firma tarafından fiyata dahildir. Burada ise aynalı bir dolap merdiven boşluğunda yapılacak. Burası da fiyata dahildir. Burayı görebilirsiniz. Bu villanın ayrıcalıklarından bir tanesi alt katta WC, lavabo ve banyo alanı bulunuyor. Birçoğunda merdiven altına hemen bir WC yapıp geçiyor. Burada havalandırması da mevcut olan geniş kullanışlı bir banyo ve WC alanı Hilton sistemli. Alt katta da bir dinlenme odamız mevcut. Gelin bir içini görün. Gerçekten çok büyük. Yani birçok villada salon ve mutfak metrekaresi kadar bu oda. Alt katta dinlenme odası gayet büyük. Parke zeminli, spot ve led aydınlatmalarla aydınlatılmış. İçerisi gerçekten güzel dekore edilmiş, güzel aydınlatmalar yapılmış. Yatak başlıkları üzerinde kitap okumak için aydınlatmalarımız mevcut. Ön tarafta da bir sürgülü kapımız var ve ön veranda alanına açılıyor havuz cephesine. Güzel bir görüntüye sahip ve gerçekten içerisi güzel bir işçilikle dizayn edilmiş. Gelip yerinde gördüğünüzde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız bu işçilik anlamında. Biz yavaş yavaş gelelim salon alanına. Salonun içerisini görebiliyorsunuz değil mi? Açık mutfaktan oluşuyor ama gerçekten içerisi çok büyük. Salon ve mutfak alanı yeterince büyük, gerçekten büyük. Burada da böyle ön tarafta hemen esen güzel bir veranda alanı var. Sürgülü kapıyla açılıyor. Biz direkt burayı gösterelim. Burada bir kış bahçesi indirdiğinizde, masasını indirdiğinizde zamanınızın çoğunu havuz görüntümlü güzel böyle harika görünüme sahip. Burada böyle zamanınızı geçirebileceksiniz. Gayet büyük bir salon alanı. Spot, led, asma tavan güzel şık bir avize kullanılmış. İçerisi güzel bir dekore edilmiş, güzel aydınlatmalarla aydınlatılmış harika bir üç kullanım alanına sahip. Mutfağı çok büyük görebiliyorsunuz değil mi? Baştan başa uzunlamasına yapılmış. Birçok firma tarafından gelip yarı tarafından kesiliyor, şey yapılıyor ama bu firmanın güzel bir özelliği baştan sona kadar uzunlamasına bir mutfak alanı bırakılmış. Alt tarafını hesaplarsak 6 metre genişliğinde zaten bir üstü de var. 12 metre bir mutfak alanınız mevcut olacaktır. Çok büyük bir mutfak alanı. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, bulaşık, set üstü, davlumbaz bölümü hepsi içerisine ayırıp bırakılmış. Doğalgaz sistem tesisatları hepsi çekilmiş. Bunlar dedim ben zaten doğalgaz şu an yok. Geldiği gibi direkt tesisatı hazır bir şekilde. Burada da güzel şık bir televizyon ünitesi tasarlayıp yaptığınızda güzel şık bir salon alanına sahip olacak. İçerisi çok ferah. Gerçekten muhteşem genişti. İçerisi bunaltmıyor. Tam müstakil. Gerçekten diğer müstakillerden bir farkı şu. İç kullanım alanları gerçekten çok büyük. 500 metrekare içerisinde inşa edilen villaların iç kullanımları dahi bu villa kadar büyük değil. Ben size onu söyleyeyim. Gelip yerinde görebileceksiniz. Korkulukları yapılmış. Spot aydınlatmalarla da aydınlatılmış merdiven alanlarımız mevcut. Hemen geldiğimizde güzel şık bir asma tavan, spot aydınlatmalarla koridor alanları aydınlatılmış. Bir üst katta 3 odamız bulunuyor. Bir adet de ortak kullanım alanı olan banyo, WC ve duşakabin alanı bizi karşılıyor.
Güzel bir asma taban yapılmış. Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Lavabo bölümünde güzel dolaplar, havluluklar yapılmış. Bu güzel böyle firma tarafından güzel düşünceyle tasarlanmış. Siyah seramiklerimiz bulunuyor. Bir de duşakabin alanı içerisi gerçekten çok geniş ve güzel. Burada da bir havalandırma penceremiz de mevcut içerisinde. Ve WC alanımız, klozetimiz, burası da çamaşır makinesi bölümümüz hazır burada. Yani villa içerisinde eksikleri görebilirsiniz. Bunları kendiniz de talep edebilirsiniz ya da içerisinde ekstradan bir şey istediğinizde de bu oturulup talep ettiğinizde bunlar konuşulacak ve halledilecek şeylerdir. Bazen villalar içerisinde ayrıcalık olarak kendiniz ekstra bir şeyler isteyebilirsiniz. Burası da bir diğer oda. Parke zeminli, güzel spot aydınlatmalar, asma tavan çalışmaları yapılmış. Aynı şekilde burada da güzel kitap okumak için, yani gecelik için buradan da açılıp kapanır aydınlatmalarımız mevcut. Gerçekten bu odada bir diğer oda kadar büyük ve güzel. Bu villada gerçekten bu odası küçük, şu odası büyük diye bir metrekare durumu söz konusu değil. Bütün odalar gerçekten çok büyük ve çok kullanışlı. Bir diğer odaya gelsenize. Bir salon kadar gerçekten. Her bir odası salon kadar diyebileceğiniz büyüklükte. Ön tarafa bakın, yine burası da Fransız balkonu mevcut. Havuz görüntüsü güzel, harika. Ön cephe, ön yola bakıyor. Güzel. İçerisi esen bir balkonu da var. Burada da güzel, büyük bir balkon alanı mevcut. Burada gerçekten oturup yemeğinizi yiyebileceğiniz, zamanınızı geçirebileceğiniz büyük bir balkon alanı var. Korkulukları da yapılmış. Güzel. Hem havuz görüntüsü manzarası var hem de yan taraftaki bahçe alanına bakıyor. Şu anda içerisi çok güzel, serin serin esiyor. Bu odada bir diğer odalar kadar büyük ve geniş. Yatak başlıklarını istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. İçerisine özel tasarım olarak gardıroplar dahi inşa edebilirsiniz. Çünkü oda alanları gerçekten çok büyük. Bazı odalar küçük olduğundan dolayı artık mecbur kalıp küçük bir yatak alıyorsunuz ya da küçük bir gardırop almak zorunda kalıyorsunuz. Bu villada o durumlar söz konusu olmayacak. İstediğiniz gibi odalarınızı döşeyebileceksiniz. Eşyalarınızı içerisinde istediğiniz gibi tasarlayabileceksiniz. Çünkü yeterince oda metrekareleri büyük. Bu villanın özelliklerden, en büyük özelliklerinden biri iç kullanımı. Çok gerçekten büyük. Tekrar ediyorum çünkü gerçekten çok büyük. Burada ise bir ebeveyn odamız, ebeveyn banyosu mevcut olan bir oda alanımız. Burada ebeveyn banyosu, WC'si, lavabosu ve duşakabin alanı mevcut. Havalandırması olan güzel bir banyo, ebeveyn odası. Yatak başlıkları kullanılmış. Burası da parke zeminli, güzel penceresi bulunan, buradan da balkon alanına açılan bir kapımız var. Gerçekten çok güzel, çok büyük oda alanları var burada. Bir üst kata doğru çıkalım. Orada müştemilatımız bulunuyor. Gerçekten güzel. Üst katta da bir odamız daha bulunuyor. Merdiven genişliklerimiz 1 metrenin üstünde ferah, geniş, kullanışlı merdivenlerimiz var bu yapıda. Hemen gelelim. Burada bir müştemilatımız var. Bir orayı göstereyim. Kullanmadığınız bütün eşyaları buraya bırakabilirsiniz. Çok büyük bir müştemilat alanı. Burası güzel. Burada da ortak kullanım alanı olan banyo ve WC alanı var.
Duşakabini yapılmış. İçerisi güzel havalandırması bulunan lavabosu. Burada da klozet alanı bulunuyor. Yapılmış. İçerisinde eksik görünebilir. Çünkü bazı yapılar hepsi sıfır zaten. İçerisi gözden kaçılan eksikler bulunabilir. Bu da en büyük oda alanı. Burayı istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Gerçekten salon metrekaresinden daha büyük oda alanları var bu yapıda. Burada da yatak başlarında aydınlatmalar bırakılmış. İsterseniz kendiniz buradan da teras alanına çıkabilirsiniz. Ama hani burada dinlenen birileri olduğu zaman diğer kapıdan da terasa çıkılabilecek. Buradakiler rahatsız olmadan ön tarafa çıkabilmek için ön teras alanına. Biz hemen buradan çıkalım. Çıktığımızda bizi güzel bir teras alanı karşılıyor. Diğer kapımız kilitliydi. Oradan çıkalım dedim ama kapalı olduğundan dolayı hemen biz buradan dönüp çıkalım dedik. Güzel, büyük, gerçekten büyük görebiliyorsunuz değil mi? Uzunlamasına ne kadar büyük bir teras alanı olduğunu görüyorsunuz. Korkulukları fiyata dahildir. Firma tarafından yapılıp teslim edecek. Hani korkuluğu yok diye bir şüpheniz, gayeniz olmasın diye. Buradan büyük bir havuz alanınız görünüyor. İçerisinde doldurulup döşendiği zaman bu villanın daha daha da güzel olacağını göreceksiniz. Güzel bir doğa manzaramız var. Ağaçlandırmış şekilde güzel böyle görüntü yapıların olduğu bölgede güzel bir lokasyonda bulunuyor. Gerçekten muhteşem bir villa. Satış fiyatımız 14 milyon 500 bin TL bir satış fiyatı. Pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Bölgede bu büyüklükte bir villa bulmak imkansız diyorum. Bak gerçekten imkansız diyorum. Bu fiyata bulmak ise mümkün ama bu metrekarelerde bulmak imkansız. 3 kullanımları harika büyüklükte. İstediğiniz gibi iç kısmını tasarlayıp kendiniz güzel bir şekilde hayatınızı sürdürebileceğiniz bir villa alanı. Şimdiden alısına hayırlı olsun diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.